Hepinize merhabalar dostlar. Bugün size bir şey anlatacağım ve onun üzerine bir video izleteceğim. G T A beş oyunu biliyorsunuzdur. Bilmeyen yoksa da bilen, bilmeyen varsa internette G T A beş yazsın, izlesin, oyunu olduğunu öğrensin filan. Şimdi G T A beşteki üç ana karakterimiz var. Michael, Trevor ve Franklin. Bu üç karakter de gerçek hayatta var. Yani hayal ürünü olarak üretilmemiş. Gerçek hayatta var ve az önce bir video izledim. Trevor, oyundaki Trevor'la gerçek hayattaki Trevor birebir aynı diyemem ama yani gerçek hayattaki hali istese oyundaki halinin birebir aynısı olabiliyor. Yani tavır olarak, görünüş olarak da olur ama tavır olarak da oluyor. Şimdi size bir video izleteceğim. O videodaki halini görün.
Go fuck yourself!
Elbette ki bu videodaki halini bir istek üzerine yaptı, yapmıştır arkadaşlar. O istekte videoyu çeken kişi istemiş. Yani bu videoyu çek, gösterdiğim videoyu izleyen kişi istemiştir. Ve gerçek hayattaki Trevor, gerçek adını bilmiyorum ama ben böyle diyorum. Gerçek hayattaki Trevor da bu isteğini gerçekleştirmiş. Bu arada arkadaşlar videonun tam hali açıklama kısmında olacak. Eğer isterseniz açıklamadaki linkten gidip izleyebilirsiniz videonun tam halini. Evet arkadaşlar, bu içeriğim hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açıp e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz de dislike'a basmayı, basmasanız da olur ama isterseniz basın. Ve hepinize bay bay.